Sana gerçekten teşekkür ederiz. Sana hakkımızı nasıl ödeyeceğiz biz? Ya siz bana hakkımızı ödemeniz gerek yok. Ben sizi korudum o şeytanlardan. Allah razı olsun senden. Sen o, sen bizi o şeytanlardan o. Az kalsın kendini öldürecektin bizim için. Keşke yapmasaydım ben. Ölseydik biz. Aa, ama öyle demek yok. Ben her zaman yanınızdayım. Ben başkan olarak üç ay boyunca burayı ben yöneteceğim. Ve ne güzel bayraklar da astık. Artık burası Türkiye döndü. Doğru diyorsun. Biz de Türk'üz zaten. Sen de Türksün. Ben de Türk bayrağı var. Ya. Çok zor savaştım biliyor musun? Baltalı köylülerle, iskeletlerle. Hepsi teker teker savaştım. Ee, neyse hadi görüşürüz. Ee, bir şeye ihtiyacınız varsa bana söyleyin, ben hemen ayarlarım. Sen nasıl istiyorsun? Her şey gidiyor mu? Evet başkanım, her şey gidiyor. Bütün bayrakları astık saraya. Öteki bayrakları at çöpe attık. Aynen, çok güzel. Artık burası Türk köyü. <laughs> Şuraya bak şuraya. Evet. Mahmut. Beni iyi dinle. Siz niye bu adamı öldüremediniz? He? Ben size kaç defa diyeceğim he? Bir türlü savaşamıyorsunuz. Bütün iskeletler, siz ne kadar çok kez kafasısınız. Ya sormayın patron. Öldüremedik ki. Bir tek ben kurtuldum. Kapıdan arkadan kaçtım gittim. Ondan sonra sizi aradım. Bekledim orada. Aa, ah. Ha ha. Ben size ne diyeceğim be? Ben size ne diyeceğim, ne diyeceğim? Hiçbir şey yaramıyorsunuz. Hiçbir şeye saygı duyamıyorsunuz. Şu Türk'ü öldüremediniz. Şu bir tane Türk'ü öldüremediniz be. Ne kadar salak kafalısınız. O bir tane Türk denen şey sizden daha çok akıllı çıktı be. Siz kerizler hiçbir şey yaramadınız. Adam resmen bizden çok zehirli patron. Baksana resmen öldürmeye çalışıyor bizi. Oku var, kalkanı var, öldüremiyoruz ki. Kalkanı zehir gibi. Ben bir vurdum, elim kaydı.
Ya Allah'ım of of. Sen bana sabır ver yarabbim. Of. Beni sinir edeceksin, tansiyonu çıkartacaksın ha. Mahmut çıkar şunu. Emredersiniz patronum. Ya bir dakika dinleyin patron. Bir dakika, benim muhafızlar elde kaldırma, dur. Dur, kaldırma beni. Bak canım. Ya git ya da hapse girmek istemiyorsan defol. Ya git ya da hapse gir. Ama patron bir dinleseydin bari. Bu hapis. Şuna bir hapse gönder. Ya tamam patron tamam. Allah Allah, gidiyorum. Hayret bir şey ya. Şeytan. Bir de bizden olmak istiyorsun ha? Aynen, sizden olmak istiyorum. Ne güzel saraymış be burası. Bana bak canım. Bizim burada sana yerimiz yok. Defol git buradan. Hanımefendi bana bir şans verin ne olur. Allah rızası için. Ya kardeşim bizde çok asker var. Sana ne gerek var ya? Allah Allah. Ya, ya şu karşıdaki saray saraydan istedim olmadı. Beni attılar, kovdular. Demek kovdular. Neydi sizin sarayın ismi? Karaskelet Sarayı. Ne efendim lütfen. Beni alın. Ben de sizden olmak istiyorum. Hadi kardeşim hadi. Sana yerimiz yok. Bizde çok asker var. Sana ne gerek var ya? Efendim size her zaman yardım edebilirim. Ne isterseniz yaparım. Dileyin benden ne dilerseniz. Beni siz alın. Ne isterseniz yaparım. Hazırım. Demek hazırsın. O zaman ee, e, demek benim istediğimi yapacaksın. Evet, aynen yapacağım. Siz ne isterseniz. İyi o zaman. Çık yukarıya, kendini intihar et. Öldür kendini. Biz de kurtulalım sen de. Ama efendim bu nasıl dilek ya? Defol git o zaman hadi. Sana yerimiz yok. İyi gidiyorum efendim. Mahmut. Evet efendim. Bana biraz şey getir. Git yatağımda şey vardı. Cüzdanım vardı, onu getir bana. Peki efendim. <laughs> Allah'ım ya, beni delirtmek istiyor ya.
<sighs> Bana bak. Bak. E, şu Baltalı köyden. Bir de şu e, neydi onun ismi? Karaskelet. Karaskelet sarayı var ya. Hiç kimseyle buraya gelmesini istemiyor. Anladın mı? Anladım efendim. <laughs> Siz ne emrederseniz olur. Aferin. <laughs> Ben şu köyle ilgileneyim bari. Aa, hoş geldiniz başkanım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. <laughs> Hoş bulduk canlarım benim. Ne yapıyorsunuz? Hey başkanım. Aha, burada görmüş olduğunuz gibi e, kazan doğuruyor. He, Nasrettin Hoca'nın kazan doğurması. Ben şimdi size bir taklit yapayım şöyle bak. Evladım, kazanın doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne mi inanmıyorsun ha? Ha, ne vuruyorsun başkanım ya? Şaka yaptım şaka. <laughs> Neyse, hadi size iyi işler. Sağ olun başkanım. Oo. Ne yapıyorsun lan sen? Öf, leş gibi kokmuşum be. Aha, şu bizim tarlaya bakayım bari. Aha, tarlam büyümüş. Aha, vay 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 vay. Maşallah. Aha, gidip ev, evimden şey patatesleri alayım. Bugün patates geleceğim.
<laughs> Ne yapıyorsun Mahmut? İyi iyi başkanım iyi. <laughs> Bugün tarlama patates ekeceğim. Mahmut! Bugün tarlama patates ekeceğim. Sen de gelecek mi? Gelirim başkanım, gelirim. Siz de emredersiniz olur. <laughs> Ben yanlış şeye bakıyorum. <laughs> Nerede patatesler ha? Ha buradaymış. Ya şu tarla hiç ilgilenmiyorlar mı ya? Vallahi var ya, bu tarlayı benden isteseler bile ben hayatta bunu sattırmam. Ben bu tarlayı hayatta sattırmam. <laughs> Yani tarlayı satmak için benden izin almaları gerek ama ben hayatta sattırmam. <laughs> Ben hayatta satmam bu tarlayı. Benim tarlam yani. <laughs> İster satarım ister satmam. Satmam ben. Oh. Oh, adam resmen büyütmüş. Karpuzu var, bal kabağı var. Oh. Neyse. Evet, bugün sona erelim. Bugün Minecraft zengin fakir çektim. Başkan oldum bu köyün başkanı. Eğer bu köyü geliştirmemi istiyorsanız yorumlara bir yazın. Eğer şu iki tane şu iki tane düşmanlarımı yenmemi istiyorsanız yorumlara iki yazın. Umarım video hoş, e, video hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.